Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşları, Efe ballı sütü çok seviyor. Ballı sütü içtiği kupası da bu mavi kupa. Ama bu akşam bu kupadan içmek istemedi. Bu cam bardak kupadan içmek istedi ama çok sade geldi. Biraz süslemek istedi bu kupasını. Efe stickerlarını aldı. Meyve ve sebzeli stickerlarını. Efe'cim görebilir miyiz stickerlarını? Efe çok güzel stickerlar seçmiş. Efe'cim kupanı süslemeye başlar mısın? Hangisiyle başlamak istersin? Bakayım. Gösterir misin? Pırasa. Göster arkadaşlarına. Pırasa. Hadi yapıştır bakalım. Ben tutayım mı?
Dört.
Evet, kupamızı süslemeye başladık. Pırasalı stickerımızı yapıştırdık. Kupamızı süslemeye devam ediyoruz. Şimdi ne yapıştırıyorsun Efe'cim?
Pankoç.
Brokoliye, değil mi? Efe'cim sen brokoliyi seviyor musun?
Seviyorum.
Evet, aferin. Efe sağlıklı şeyleri çok seviyor. Sebzeyi, meyveyi, değil mi Efe'cim? Şimdi domates mi yapıştırdın? Domatesi ters yapıştırdın ama.
Olsun.
Kupamızı süslemeye devam ediyoruz. Efe çok hızlı hareket ediyorsun, yetişemiyorum sana. Bal kabağını yapıştırdı Efe. Aa, çok güzel oldu. Şimdi bakayım. Havuç. Aa, kupamız çok harika görünüyor. Devam ediyor muyuz? Şimdi patates. Sen de tanıt istersen arkadaşlarına.
Patates.
Tamam. Patatesimizi de yapıştırdık. Efe'cim elindeki sticker'ı görebilir miyim?
O, onu yapıştırmayacaktım.
Hangisini yapıştıracaksın?
Acı biber.
Acı biber. Sen acı biberi seviyor musun?
Hayır.
Ben çok seviyorum ama.
Hayır. O çok acı.
Evet, çok acı biber doğru.
Çok acımış.
Kupamız süslenmeye devam ediyor. Şimdi biraz da bu tarafını süsleyelim. Olur mu? Hayır, burası, burası. Heh. Şimdi sarımsak yapıştırdı. Aa, çok güzel oldu. Şimdi turp. Değil mi? Turbumuz da çok yakıştı. Kupamız harika görünüyor. Devam ediyor muyuz? Şimdi ne yapıştırdın?
Efe'cim?
Gülümsüyor.
Gülümsüyor. Evet, çok tatlı değil mi? Hepsi çok güzel. Şimdi sanırım kuru soğanı yapıştıracaksın.
Ay bunu şeyan değil.
Hangisine?
Sessiz görmeyin.
Biz görmeyelim. Tamam, görmeyelim. Sürpriz olsun bakalım. Hangi sticker geliyor acaba? Acaba, acaba merak ettim. Hangisi acaba?
Bir, iki, üç.
Bakayım. <gasps> Karnabahar. Karnabahar çok güzel oluyor değil mi Efe'cim?
Aha.
Evet.
Ama ben sevmiyorum.
<laughs> Bence yemelisin ama.
Kırmayın, kırmayın mı?
Çok vitaminli.
Kırmayın be.
Tamam, görmüyoruz. Şimdi hangi sticker geliyor acaba? Hangi sebze geliyor? Hangisi, hangisi, hangisi merak ediyorum. Hangisi? Aa, patlıcan geldi.
Bir tane kaldı.
Aa, bir tane kaldı. Hangi sebze kaldı peki?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Bakayım, yapıştır. Kuru soğan. Aa, Efe şaşırmış kuru soğan.
Çok var.
Baksana. Çok güzel oldu Efe'cim. Ben yakından göstereyim.
Bakın be, bakın be.
Kupamız çok güzel oldu.
Aha! Arkadaşlar kupamın süslemesi bitti, bitti.
Çok güzel oldu. Değil mi Efe'cim? Çok güzel oldu. Şimdi içine ballı sütü de koyabiliriz. Efe bu şekilde içmek istedi. Bardak çünkü çok sade geldi değil mi? Böyle süsledi.
Evet. Daha küçük hadi.
Bence çok güzel oldu. Acaba bu kupada ben de mi ballı süt içsem? Efe'cim ne dersin?
Evet, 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 evet.
Olur mu? Aa, tamam. Önce sen iç o zaman, sonra ben, tamam mı? Hadi sütümüzü koyalım. Arkadaşlar kupamıza ballı sütümüzü koyduk. Efe içmeye başladı bile.
Oo, çok güzelmiş bu.
Efe tadını çok beğendi. Efe biraz nefes al. Gerçekten çok güzel oldu. Efe'cim kupanı gösterir misin arkadaşlarına? Evet. Stickerlı kupası, meyveli sebzeli stickerlı kupası Efe'nin. Efe çok sevdi bu kupasını. Efe'cim sana afiyet olsun. <laughs> Efe konuşamıyor şu an. <laughs>
<laughs>
Efe'cim sana afiyet olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ses kaç ne o söyleniyordu bir şey. Katmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Efe'cim nefes al biraz. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.